Arkadaşlar selamünaleyküm. Birkaç ay önce Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yaptırım uygulamayı düşündüğü ve liderler zirvesi yaptığı dönemde bir video hazırlamış ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye Yunanistan'ın ve Fransa'nın baskısıyla asla yaptırım uygulayamayacağını ve nedenlerini maddeler halinde açıklamıştım biliyorsunuz. Şimdi bu videoyu dikkatle sonuna kadar takip edin. Çünkü Türkiye'nin dünya için, özellikle Batı için ne kadar önemli bir ülke olduğunu bir kez daha göreceksiniz. Ve her Türk vatandaşı ülkesiyle bir kez daha gurur duyacak. Siz Türkiye'nin neresi önemli, ekonomisi batmış, dış borç batağında bir ülke diyenlerin laflarına asla bakmayın arkadaşlar. Dünya 6. sanayi devrimini gerçekleştirmiş Almanya'nın bile %10 küçüldüğü bir dönemi geçiriyor şu anda. 18 trilyon dolardan fazla dış borcu olan ABD batmıyor. Bizimle aynı nüfusa sahip Almanya 5 trilyon dolardan fazla dış borcuyla batmıyor. Sadece 435 milyar dolar dış borcu olan Türkiye batacak diyenler hayalleriyle yaşamaya devam etsinler. Türkiye son hızla aramaya devam ettiği enerji açığını kapattığında ve sonrasında olanları bu kişiler gördüklerinde hayalleri birer birer kabusa dönüşecek, göreceksiniz. Ancak bu videomuzun konusu ekonomi değil. Uluslararası güvenlik konuları boyutunda Türkiye'nin ve ordusunun Batı için ne anlama geldiğini analiz edip yorumlayacağız. Böyle bir video olacak bu. Peki neden böyle bir video olacak bu? Çünkü NATO'nun eski Norveç Başbakanı olan Genel Sekreteri Jens Stoltenberg kendi arasında Avrupa ordusu kurma hayali kuran Avrupa'ya öyle laflar söyledi ki emin olun hepsinin ağzını açık bıraktı. Stoltenberg'in sözlerine geleceğim. Ama öncesinde bilmenizi istediğim bir konu var. O da şu. Her fırsatta boyuna posuna bakmadan Türkiye'ye insan hakları dersi vermeye çalışıp ahkam kesen benim küçük Almanya dediğim Avusturya'nın 2. Soğuk Savaş'tan sonra savaşa giremez statüsü olduğunu biliyor muydunuz? Ve eğer bir savaşa girerse ABD ve Rusya tarafından ikiye bölünüp paylaşılacağını biliyor muydunuz? Böyle tuhaf bir anlaşma yapılmış Soğuk Savaş'tan sonra. Bu yüzden formaliteden bir askerlik sistemi var Avusturya'da. Gelelim Almanya'ya. Her seferinde ABD'yi Rusya'ya karşı topraklarına davet etmesinde bir sebep aramıyor musunuz siz? Ben size söyleyeyim cevabı. Almanya askeri savunma üreticisi bir ülke olduğu halde, yani askeri teknoloji ürettiği halde o savunma araçlarını kullanacak gerçek Almanları asker olarak mumla arıyor. Bugün Alman Hava Kuvvetleri'ndeki savaş uçaklarını dahi Sırp, Polonyalı ya da Çek kökenli askerler uçuruyor.
Fransa aynı şekilde ordusu Cezayir, Fas, Tunus kökenli askerlerden ibaret. Bakın bu orduların tamamı yabancı kökenlerden oluşuyor demiyorum ben. Ama bunlar bir savaş durumunda sahaya, yani cephe hattına sürülecek olan askerler. Ve ben %80'inin cepheden kaçacağını ya da hiç gitmek istemeyeceğini garanti ediyorum size. Arkadaşlar açın gözünüzü. Büyüklüğünüzün ve gücünüzün farkına varın. İşte bu yüzden ABD askeri gelsin diyorlar. İşte bu yüzden Türk askeri Kosova'ya, Afganistan'a barış gücü olarak gitsin diyorlar. İşte bu yüzden bizim Avrupa Birliği adaylığımıza tamamen son veremiyorlar. İşte bu yüzden NATO'nun en güçlü ikincisi ordusu biziz. Medet umdukları İngiltere Avrupa'nın hiçbir halt edemeyeceğini anladığı için kendisini bataklığa sürüklememek için çıktı bu birlikten. İngiltere artık tek kutuplu dünyanın olmadığını anladığı için ve Çin'in yükselişini gördüğü için yönünü Asya'ya çevirdi şu anda. Avrupa İngiltere'yi kaybetti. İngiltere Avrupa'yı değil. Avrupa ordusu kuracaklarmış. Kiminle kuracaksınız? Savaşa bile giremeyen Avusturya'yla mı? Yoksa eşcinselliği medeniyet gören gençlerini bataklığa sürükleyen Hollanda'yla mı? Stoltenberg bu artist Avrupa'nın yüzüne gerçeği aynen şöyle vurdu. Avrupa'nın iki kanadı var. Biri Kuzey Atlantik kanadı, diğeri ise Orta Doğu'ya ve Asya'ya uzanan Güney kanadı. Kuzey Atlantik kanadını Avrupa Birliği'ne üye olmadıkları halde ABD ve İngiltere koruyor. Güney kanadı ise yine birliğe üye olmadığı halde Türkiye tek başına koruyor. Şimdi ben soruyorum arkadaşlar. Baltık Denizi kıyısında bulunan Kaliningrad'a kıtalar arası balistik füzeler için üsler kuran Rusya'ya karşı bu Avrupa mı koruyacak kendisini? Hep söyledim, yine söylüyorum. Batı ve maşaları Türkiye'den asla vazgeçemezler. Bunu unutun. Bugün dünyada Türkiye hakkında yaşanan şey şu. Türkiye büyüyor ve artık kimseden emir almıyor. Batı ise askerine ve ordusuna muhtaç olduğu bu ülkeyi kendisine bağımlı bir şekilde belli bir seviyede tutmanın derdine düşmüş durumda. Hukuktan sağlık sistemine, eğitim sisteminden sosyal yaşama kadar Türkiye sadece bizim izin verdiğimiz ölçüde kalsın istiyorlar. Ancak özellikle son 10 yılda çağ atlayan, zaten güçlü ordusunda savunma sanayi alanında yerlilik oranını %20'lerden %70'lere çıkaran Türkiye rahatsız ediyor bu Batı'yı. Türk dünyası ve İslam dünyası ile kopmadan birlikte hareket etmesinden rahatsız oluyorlar. Bakın Stoltenberg'in sözleri bitmedi daha. Devamında diyor ki Avrupa Birliği'ni Avrupa tek başına asla koruyamaz. Avrupa Birliği nüfusunun %90'ından fazlası bir NATO ülkesinde yaşıyor. Ancak Avrupa'nın NATO harcamalarına katkısı sadece %20'dir. Bu açıklama ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bizi kabul etmedikleri o birliği şu anda biz sırtımızda taşıyoruz demek.
Şimdi Fransa'nın Başbakanı Macron diyor ki NATO 1955'te Varşova Paktı'na karşı kuruldu. Şimdi bu Varşova Paktı yok. NATO'ya da ihtiyaç yok diyor. Tamam. Benim ordum güçlü, sıkıntım yok. Sen devam eden Rusya askeri baskısıyla, uluslararası terörizmle, artan Çin baskısıyla nasıl mücadele edeceksin? Onu da kendi düşünsün değil mi dostlar? Bizim konumuz ya da derdimiz şu anda Fransa'nın düşünceleri değil. Benim anlatmak istediğim şey belli. Türkiye elini eteni Avrupa'nın üzerinden çekerse eğer bu birlik sadece mülteci akınıyla bile dağılma sürecine girer. Bu bu kadar net. Bu Türkiye'nin umrunda mı peki? Emin olun değil. Türkiye'nin son birkaç yıla daha ihtiyacı kaldı sadece. Sonrasında ne Avrupa'ya ihtiyacımız olacak ne ABD'ye. Az önce söyledim. Türkiye enerji sorununu çözdükten sonra iş bitecek. Yıllardır 46 milyar dolar enerjiye ödediğimiz paranın cepte kaldığını ve bir o kadarını da satarak kazandığımızı düşünün. Türkiye'nin 36 milyar dolarlık cari açığı kapanmış, üstüne de kasasında çok daha fazlası kalmış olacak. Emperyalist devletlerin nasıl bugünkü refah seviyesine ulaştıklarını iyi araştırın. Karşınıza çıkan bir söz olacak. Nedir o? Bir damla petrol, bir damla kandan değerlidir. İşte Batı bu mantıkla hareket ediyor ve yollarına taş koymaması için Osmanlı'yı yıktılar. Bu mantıkla şimdi Türkiye'nin tekrar o sömürdükleri ülkelerde etkisini arttırmaması için uğraşıyorlar. Bu yüzden Yunan haksız olduğu halde onu savunuyorlar. Akdeniz'de gaza ve petrole erişemeyelim diye bölgeye savaş gemilerini gönderiyorlar. Bu yüzden 2016'da darbe girişimiyle bizi işgale kalkıştılar bunlar. Bugün bize diyorlar ki yine eskisi gibi bizim yönettiğimiz jandarmamız olmaya devam edin. Ama üretmeyin, büyümeyin, gelişmeyin. Yoksa bakın askerlerimi Yunanistan'a yığıyorum, akıllı olun diyorlar. Ama bu artistlikler bir yere kadar. Bugün bir de baktılar ki karşılarında S-400 hava savunma sistemleri, Bayraktar SİHA'lar, Milgem gemileri, Altay tankı projeleri, Atak helikopteri, fırtına obüsleri, Akıncı SİHA'lar, yerli füzeler ve daha neler neler. Ben daha önceki birkaç videomda dile getirdiğim bir konuyu burada yine tekrar etmek istiyorum. Bana katılırsınız ya da katılmazsınız, bunu bilemiyorum. Ama Türkiye'nin son dönemde geliştirdiği ve dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan çok güçlü bir silahı var artık. Eğer o silahı kullanmayı gerçekten öğrenebilirsek bizi dünyanın hiçbir gücü yıkamaz. Bunu son dönemde başardığımıza inanıyorum. Peki nedir bu silah? Türkiye'nin jeopolitik konumu arkadaşlar. Türkiye iki kıtaya köprü, üç kıtaya kıyı olan bir ülke. Yani ticaret yapmak isteyen de, savunma sanayisinde bir şeyler yapmak isteyen de seni muhakkak bulacaktır. Bu gücünüzü etkin bir şekilde koruyabilir ve kullanabilirseniz sizi kimse yıkamaz. Erdoğan'ın dediği gibi gençler ülkenizin gücüne güvenin. Üretin ve devletinizin arkasında durun yeter. Böyle olursa bu ülkenin bir 600 seneyi daha yaşamaması için hiçbir neden yoktur.
Evet arkadaşlar, bazen bizim içimizde bir kesimin anlamadığı o gücü işte böyle batılı biri çıkar ve haykırı verir dünyanın ve bunların yüzüne. Bu ülkenin güzel bir kaderi olduğuna inanan bu kardeşinizin araştırmalarını, yorumlarını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek için de abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.